<laughs> Seninle ciddi bir şey konuşacağım.
Hı?
<clears throat> Şehirdeki en iyi psikiyatrist kim acaba?
Neden?
Randevu alacaktım.
Bir sorun mu var?
Hayır, bir sorunum yok. Bence senin bir sorunun var. Dur bir açıklayayım. Sanki bana sorarsan bir değil iki Hamza var. Yani öyle. Bence senin hastalığın çoklu kişilik bozukluğu. Dinle, ne zaman bizim eve gitsek babamla gülüyorsun, çok neşelisin, normalsin, rahatsın, hani öyle şeyler, anladın mı? Ama ne zaman buraya dönsek asla gülmüyorsun, mutlu olmuyorsun. İşte böyle suratsız oturuyorsun. Yani ya o Hamza yalan ya da buradaki veya ben yanılıyorumdur. Yani ben de insanım sonuçta. İşte bunun için.
Ben buyum Rumi.
Nasıl? Böyle mi? Öyle mi? Hayır gitme. Ya boş ver gitsin. Sana akıl hastası demedim. Sadece yani bir sorun varsa diye, yani bir sorun varsa bunu çözelim diye söyledim. Bu arkadaşlarımda da oluyor. Çok normal. Üzülecek bir şey yok. Ya sakin ol. Bunu düzeltiriz. Lütfen.
Hamna. Hamna? Telefonun çalıyor.
Tanımıyorum.
Rumi kalk, şu alarmı kapat hadi. Rumi alarmı kapatsana, neden bu saate kurdun ki?
Ne oldu? Ha? Saat gelmiş. Geç kalıyorum. Geç kalıyorum.
Sabahın bu saatinde ne yapıyorsun sen öyle?
Merhaba, günaydın. Kalktın mı? Güzel. Hadi hazırlan bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Ben değil, biz gidiyoruz iş yerime.
Biz değil, sen gidiyorsun.
Yo yo, benimle birlikte geleceğini herkese söylemiş bulundum ama.
Bak Rumi, ne dediğinin benim için bir önemi yok. Şoföre söyle, o seni bıraksın.
Ama ben şoförle evlenmedim. Anladın mı? Hadi çabuk kalk. 15 dakikan var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.